Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl nasıl profil fotoğrafı yapılır onu göstereceğim. Bu arada arkadaki kişiler küçük olan Ertuğrul, büyük olan Ekrem, en sondaki de Furkan. Şimdi Esport logoya giriyorsunuz. Girsin göstereceğim. Girsin hemen ge- şey yapıp geliyorum. Evet, girdi. Düzenliyorum.
Bilmiyor ki iyi doktor nerede var, ne kim var.
Buraya kanalımızın adını şey yapıyorsunuz. Ve burada şey oluyor.
İyi, ben artık camiye gidiyorum.
Görüyorsunuz. Reklam çıktı.
Ben dualarımı.
Bu şekilde şeyler çıkıyor. Pro olanlara para vermeniz gerek gerekiyor. Bu şekildeydi. Kısa oldu, kusura bakmayın. Görüşmek üzere.